İki saatlik yolun sonunda geldim şehire. Artık bu şehirde çalışacağım. Umarım hayırlısı olur. Aa, bu Fakir Bey değil mi? Hey Fakir, ben geldim şehire.
Aa, hoş geldin Kerem Komiser, istersen hemen işe başlayabilirsin.
Tabii tabii olur Fakir Bey, gidelim isterseniz merkeze.
Tamam, o zaman beni takip et Kerem Komiser, sana odanı göstereyim.
Tamam Fakir Bey, siz gidin, ben arkanızdan geliyorum. Vay be, gerçekten güzel bir merkezmiş. Doğrusu hayatımda gördüğüm en güzel merkezlerden birisi.
Bu şehirde gördüğün her yer en kaliteli malzemelerden yapılmıştır Kerem Komiser. İşte burası odan Kerem Komiser, hemen işe başlayabilirsin.
Tamam Fakir Bey, siz artık gidebilirsiniz. Ben işe başlıyorum izninizle. İyi günler size Fakir Bey.
Sana da iyi günler Kerem Komiser.
Her neyse, ben işimin başına döneyim.
Alo Hasan Usta, hemen benim evin oraya gelebilir misin, sana iş vereceğim.
Geliyorum geliyorum Fakir Bey, az kaldı. İşte geldim Fakir Bey, ne yapmamı istiyorsunuz?
Merhaba Hasan Usta, bugün senden okul yapmanı istiyorum. Beni takip et, hemen şuraya yapabilirsin.
Tamam Fakir Bey, haydi gidelim.
İşte Hasan Usta dediğim yer, burası, buraya yapabilirsin okulu.
Tamam Fakir Bey, ben okulu yaparken siz de evinize gidebilirsiniz.
Tamam Hasan Usta, sana kolay gelsin. Ben evime gidiyorum.
Sağ olun Fakir Bey, iyi günler.
Her neyse, ben de filmimi izlemeye gideyim.
İşte bitti sayılır, gerçekten harika görünüyor. Fakir Bey çok beğenir umarım. Heh, bitti, şimdi Fakir Bey'i çağırmaya gideyim ve içerisini gezdireyim. Tamamen bitti, şimdi gidebilirim. Koş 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 koş. Alo Fakir Bey, okulu bitirdim, gezmeye gidebiliriz.
Bugün hava ne güzel ya. Geldim geldim Hasan Usta. Ne oldu Hasan Usta, bitirdin mi okulu?
Evet Fakir Bey, isterseniz gezmeye gidebiliriz.
Tamam, haydi gidelim o zaman.
Beni takip edin Fakir Bey.
Arkandayım Hasan Usta, geliyorum.
Dışarıdan böyle gözüküyor Fakir Bey okulunuz.
Vay be, Hasan Usta gerçekten güzel görünüyor.
Burası da basketbol alanı Fakir Bey ve alt tarafı futbol sahası. Çocuklar burada istediği gibi futbol oynayabilir.
Ellerine sağlık Hasan Usta, gerçekten güzel görünüyor Hasan Usta.
Her neyse Fakir Bey, burası kantinimiz. Burada çocuklar istediği gibi yemek yiyebilir Fakir Bey ve burası da müdür odası.
Hı, güzel güzel.
Burası da ilkokul sınıfı Fakir Bey. İlkokul olduğu için küçük yaptım Fakir Bey.
Gelin üst katta çıkalım. Kız ve erkek tuvaletleri iki adet var Fakir Bey.
Hmm, fena değil ama yine de güzel Hasan Usta.
Fakir Bey, burası lise sınıfı olduğu için birazcık büyük yaptım. Her şeyin en kalitelisini kullandım ve balkonu da yaptım. Çocuklar balkonunda kullanabilirler.
Vay be, Hasan Usta gerçekten harika olmuş. Her neyse Hasan, sen benle gel, sana paranı vereyim, beni takip et.
Tamam Fakir, ben siz gidin, ben arkanızdan geliyorum.
Sen burada bekle Hasan Usta, sana paranı getiriyorum.
Tamam Fakir Bey, ben burada bekliyorum.
Al bakalım Hasan Usta, sen bunları hak ettin.
Teşekkürler Fakir Bey, ben gidiyorum. İyi günler.
Bu Hasan Usta çok komik biri ya. <laughs> Her neyse ben de biraz uzanıp dinleneyim.